Bastım özelliği, bakalım ama yansıyacak mı? Çok iyi. Şimdi kanka kuleni almaya geliyorum. Binanı da öne kurdum ki zaten. Bak keşişi koydum, tamam mı? Hadi oğlum. Şöyle bir özellik şimdi. Şimdi bir de dart. Dart da gitsin arkada. Tamam, çok güzel. Şimdi bir alev topu. Yakaladım yakaladım. Öne de geçtim. Güzel oldu. Tamam. Abi şuraya top. Ananı sikim ya. Kötü oldu bu. Bir de darta mecbur müsaade ettik. Şöyle bir keşiş. Çok hızlı destesi piçin ya. Şöyle bir özellik. Deste o kadar hızlı ki. Hiçbir şey yapamıyorum ama. Şöyle bir de alev topu. Hayır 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 hayır. Abi şimdi keşişi koydum. Elim özellikle. Bastım özelliği, bakalım ama yansıyacak mı? Çok iyi. Onların patlamaması lazım. Patlamaması lazım onların. Çok iyisin be. Hadi oğlum, inandım bak. Buradan inandım. Bak buradan inandım. Şöyle bir oklar. Hadi keşiş. Şey binici. Şuraya alev topu. Şöyle bir çok güzel. Vur oğlum. Yes be.